Antik Yunan filozofu Platon, bilgi, gerçeklik ve eğitim üzerine düşüncelerini anlatmak için mağara alegorisini kullanır. Bu alegori Devlet adlı eserinde yer alır ve insanlığın bilgiye ulaşma serüvenini sembolize eder. Platon, bir mağaranın derinliklerinde doğduklarından beri zincirlenmiş bir grup mahkum tasvir eder. Bu mahkumlar sadece önlerindeki duvara yansıyan gölgeleri gerçeklik olarak algılarlar. Arkalarındaki bir ateşin ışığı dışarıdan geçen nesnelerin gölgelerini duvara düşürmektedir. Mahkumlar için gölgeler, bildikleri ve inandıkları tek gerçektir. Gün gelir, içlerinden biri zincirlerinden kurtulur ve mağaranın dışına doğru tırmanmaya başlar. Başlangıçta dış dünyanın parlak ışığı gözlerini alır, her şey ona yabancı ve anlaşılmaz gelir. Zorlu bir alışma sürecinin ardından yavaş yavaş gerçek nesneleri ve nihayetinde güneşi görür. Platon için en yüksek iyi ve bilginin, yani idealar dünyasının sembolüdür. Gerçeği gören mahkum mağaradaki arkadaşlarını kurtarmak için geri döner ve onlara dış dünyayı anlatmaya çalışır. Ancak mağaradakiler onun anlattıklarını anlamaz. Hatta onu deli sanır ve geri dönmesini tehlikeli bulurlar. Platon bu alegoriyle duyusal dünyanın bir yanılsama olduğunu ve gerçek bilginin akıl yoluyla idealar dünyasında bulunduğunu anlatmaya çalıştı. Ayrıca aydınlanmış kişinin topluma gerçeği getirme zorluğunu ve cehaletin direncini de vurguladı. Peki sizce bizler de kendi mağaralarımızda yaşadığımız yanılsamaların ötesindeki gerçekliğe ulaşma cesaretini gösterebilir miyiz? Kanalımıza destek olmak isterseniz videolara yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.